Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insan sizi nasıl görüyor, onun gözünde nasıl bir karakterdesiniz? Bunlara bakmak istiyorum. Kolektif bir okuma olacaktır. Sizler de bu okumaya odaklanarak, beğenerek ve yorum yaparak bu enerjiye dahil olabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki insana baktığım zaman da diyor ki, seni çok yaralı bir insan olarak görüyorum. Çok yaralı bir insansın diyor. Hani geçmişte sıkıntı yaşadığınızı düşünüyor. Ve bu yaşadığınız sıkıntıdan ötürü yorulduğunuzu, yani yine de ayakta durduğunuzu düşünüyor. Güvendiğiniz insanlardan darbe yediğinizi, kırıldığınızı, incildiğinizi, hassas noktalarınızın olduğunu düşünüyor. Dediğim gibi yani hayatta yorgunluklarınız var ona göre. Aynı zamanda diyor ki seni çok yaraladım. Seni çok üzdüm, ağlattım, kalbini kırdım. Bunları göz ardı edemem diyor. Ve artık hani böyle bir insanın son noktaya gelir ya, canım bir şeyler yapmak istese de yapamaz. Sizi o halde görüyor artık, hani belki çevreniz, belki arkadaşlarınız sizi toparladığını, destek verdiğini, kafanızı dağıtmak için başka şeyler yapmaya çalıştığınızı ama hani artık hiçbir şey taşıyamaz, artık bir şeye tahammülü olamaz duruma geldiğinizi düşünüyor. Hani diyor, evet ben seni üzdüm, yordum ama hayat da seni üzmüş, yormuş diyor. Her ne kadar bunları göstermesen de ben bunları görebiliyorum diyor sizin için. Aynı zamanda sizi çok, çok tutkulu gördüğünü söyleyebilirim. Çok tutkulusunuz. Böyle heyecanlı bir insansınız ona göre. Aktifsiniz, tez canlısınız. Biraz da çocuksu gördüğünü söyleyebilirim. Kaprislisin diyor. Yeri geldiği zaman da bencilsin diyor. Ani çıkışların var diyor. Bir anda öfkelenip bir anda sönüyorsun diyor. Hani demeyin şimdi o da öyledir falan ama onun gözünde de siz öylesiniz. Yani siz de aslında heyecan olsun, hani mutlu olmak olsun, özgürlüğünüz olsun, özgürlüğünüze düşkünsünüz. Her şeyi de siz taşımak istemiyorsunuz mesela. İşte bu kişi de öyle görüyor. Ama siz bir şey olacaksa olmalı. Hani bunun için bir şeyler yapmalıyım ve elde etmeliyim isteği var sizde. Hırs var, güç var, yönetme arzusu var ve o bunları fark ediyor.
Ve diyor benden de aslında biraz heyecanlı olmamı bekliyorsun. Ben sana duygusal olarak çok böyle dramatik geliyorumdur muhtemelen diyor. Sen benden heves istiyorsun, heyecan istiyorsun, böyle atılımlar istiyorsun gibi düşünüyor bu kişi. Sadece böyle kaprisli olma durumunuz çok var bu kişinin düşüncelerinde. Hani illaki her istediğini yapma durumunda olamam diyor. Ben senin istediklerini yapmadığım zaman da sen kapıyı kapatıp çıkıp gidecek misin diyor. Her kavga edişimizde, her tartışmamızda, ayrıldığımızda beni o şekilde bırakıp gidecek misin diyor. Ya hepsin diyor ya hiçsin diyor. İşte bu beni tereddüt ediyor diyor. Çünkü ben her zorlukta, açlıkta, varlıkta, sıkıntıda, mutlulukta yanımda olan bir insan istiyorum diyor. Hani bana ya öyle ya böyle olacak diye res çekerek benimle mücadele girmeyen bir insan istiyorum diyor. Yani seninle yoruluyorum diyor. Konuşurken beni anlamıyorsun. O laftan bu lafı çıkartıyorsun. Aslında ben kötü bir niyetli değil. Yani seninle istiyorum ki zaman geçirelim, birlikte olalım. Hayatın akışıyla da birlikte belki bir yola gidebilirdik. Ama senin bir şeyleri çok hemen istemen, işte ısrar etmen, işte hayatıma çok müdahale olman, bunlar beni geriye iten sebeplerdi diyor. Tabii dediğim gibi bunlar onun gözünde olan şeyler. Yani onu oturun konuşun, aynısını söyleyecek. Çünkü bu kişi diyor ki ben yaşamayı seviyorum, özgürlüğü seviyorum. Tamam senin için bir gün düzen kurabilirdim ama şu anda değil. Yani şu anda ben zamanla yol kat etmek istiyordum ama sana göre çok hızlandırıyorsun diyor bu zamanı. Güneş gibisin diyor. İnsanın içini ısıtıyorsun, parlıyorsun, aydınlatıyorsun, hoşsun, inatçısın. Hani dedim ya o çocuksu ruh halinizin olduğunu söylüyor. Gösterişli, dışarıdan bakıldığı zaman da dikkat çeken bir yapınızın olduğunu da söylüyor. Aynı zamanda Koç, Aslan ve Yay enerjisini ona yansıttığınızı söyleyebilirim. Burcunuz hangi burç olursa olsun ilişkinizde muhtemelen daha aktifsinizdir. Yani böyle mesela kendinizi geri çekmek isteyip de bu kişiye giden sizsinizdir. İçinizde bitmeyen bir tutku vardır. İşte daha çok üzerine düşen siz olmuşsunuzdur. Ya da ne bileyim buradaki ateş elementinde hareket ediyorsunuz. Belki dediğim gibi hayatınızdaki güneş konumunuz daha ağırdır ama bu kişiyle değişiyor ve o da sizi ateş elementlerinde gördüğünü söyleyebilirim. İster beyefendi olun, ister hanımefendi olun. Onun bakış açısında gözünde o şekilde bir ruh haliniz olduğunu söyleyebilirim.
Sizi kariyer açısından iyi görüyor. Yani şu anlamda hani yükselebilen, yenilikler açabilen, istese bir şeyleri yapabilen, hani zeka olarak gerçekten bir şeyleri yönetme olarak iyi gördüğünü söylüyor. Ve biraz da spiritüel geliyorsunuz ona. Hani gördüğünüz rüyalardan bahsetmiş olabilirsiniz. İlgi alanlarınızı takip ediyor olabilir. Çünkü hani diğer insanlardan ziyade bir tık daha farklı geliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Çünkü yeniliklere açık bir insansınız. Yeni başlangıçlar istiyorsunuz. Ve bir fırsat istediğinizi düşünüyor hayattan. Her şeye yeniden başlamak, sıfırdan başlamak gibi bir fırsat istiyorsunuz. Güzel, eğlenceli zamanlar istiyorsunuz. Söz, nişan, bir ciddiyet istiyorsunuz bu kişiye karşı. Ve bu kişi diyor ki benim sana ufak ufak adımlar attığımı düşünüyorsun ya da yeni bir girişimle gelmek düşüncesi var sende. Yani hani bu kişi açıkçası ne yaşamış olursanız olun, hani ciddi şeyler istediğinizi biliyor. Hani öyle gelmesini istediğinizi de biliyor. Böyle bir fırsat sunmamı istiyorsun diyor sana. Hani beni güldürebilecek, beni mutlu edebilecek bir şeyler yapmamı istiyorsun diyor bu kişi özellikle. Ama bu hani manevi anlamda değil. Yani mesela hasta olduğunuzda yanınızda olması gibi. Hani işini gücünü bırakıp ya da neyle ilgileniyorsa. Mesela size böyle ufak da olsa bir çiçek, bir hediye alması gibi. Yani bunlar maddiyat değil de mesela bir insana değer verdiğimizde illaki fiziksel olarak gösteririz. Sarılmak gibi, yanında olmak gibi, buluşmak gibi. Siz böyle şeyler istiyorsunuz. Hani bir seninle sohbet etsek ne olacak? Öyle konuşsak ne olacak? Hani ben senin o varlığını hissetmedikten sonra, yani şunu demek istiyorsunuz. Tamam, hayatını yaşa, bir şeyler yap ama şunu de, bak benim hayatımda birisi var. Birisi olduğu için şunu şunu yapmayayım. Çünkü bu benim hayatımdaki insana da bana da doğru olmaz. Ama siz diyorsunuz ki sen bunu demiyorsun. Ben senin hayatında mıyım? Neresindeyim? Hiç belli değil. Hiç olmasam daha iyi. En azından ne benim kafam ağrır ne senin kafan ağrır diyorsunuz. Çünkü bu kişi işte sevgili moduna girmiyor, beklentilerinizi karşılamıyor. Yanaşmaya gelince de, konuşmaya gelince de sanki sevgiliymiş gibi davranıyor. Hesap soruyor, kıskanıyor, merak ediyor. Kendi içinde de bunları düşünüyor. Hani siz bir ters yapsanız size böyle kendi içinde bir tavıra girecek, düşünecek, niye böyle yaptı diyecek.
Aslında şunu düşünmesi lazım. Biz ne yaşadık ki? Hani ben ona uzaklaşıyorsam ne bekleyebilirim? Böyle bir insan bu kişi. Yani hani sözleriyle, davranışlarıyla bakış açısı çok çok farklı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden mental açısından çok yorucu olduğunu söyleyeyim bu kişinin. <clears throat> Emeklerinizin karşılığını almanız gerektiğini biliyor. Çünkü çok emek vermişsiniz bu ilişkiye, yatırım yapmışsınız ve hani hiçbir şey görmemişsiniz. Bir insan hiç mi bir şey görmez? Gerçekten görememişsiniz. Göremeyeceğiniz sürece doğru gitmiş. Bu kişi de bunu biliyor zaten. İletişim, aktif konuşma, hızlı haberler, özellikle bir deniz kenarında vakit geçirmek istiyor olabilirsiniz. Hani böyle bir sahil kenarı, bir gece, böyle her şeyden uzakta, baş başa. Yani güzel bir zaman da geçirmek istiyorsunuz. Ya hep problem, tartışma, sıkıntı, ne yaşamışsınız ki? Belki yarın hani ne olacağını bilemiyoruz. Ama hani topu topu aklınızda güzel bir şey kalmıyor. Sorunlar, problemler, kavgalar, gürültüler derken geriye baktığınızda anılarınız bile kalmıyor. İşte bunları düşündüğünüz bir evreden geçiyorsunuz. Bu kişinin isminde B harfi, A harfi, E, O ya da Ö, C harfi olabilir. Ç de olabilir. Burç olarak ikizler, kova, yengeç, terazi ve yay burcu gözüküyor aklınızdaki insanlar. Dediğim gibi bunlara odaklanmayın. Bunlar kolektifin enerjisidir. Özel danışmanlıklar için Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Yoğunluğumuzdan ötürü biraz geç dönüşler sağlanabilir. Sabırla beklemenizde fayda var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.